Merhaba arkadaşlar, Feriye Sor kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım ki iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bugün sizlerle bir aklınızdaki kişi size neyi söyleyemiyor, neyi söylememiş, karşınızda olsaydı size neler söylerdi, hani sizinle ilgili size söyleyemediği, gösteremediği ama aklında olan, planlarında olan gerçekler ne? Ona dair bir açılım yapmak istiyorum. Deste seç şeklinde yapacağım ve dilerseniz hemen videomuza başlayalım. Videomuza geçmeden önce eğer kanalıma abone ol tuşuna basarsanız ve videomu beğenirseniz ben çok sevinirim ve motive olurum ve daha fazla video çekmeye çalışacağım. Onun dışında eğer kanal e, ne pardon başa dönüyorum. Onun dışında eğer kişiye özel ve bireysel danışmanlık almak istiyorsanız benden Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımın linkini de zaten yorumlarda sizin için bırakacağım. Ve hemen çok fazla böyle konuşmadan, uzatmadan videomuza geçelim. <clears throat> Hadi bakalım aklınızdaki kişi. Ey aklınızdaki kişi. Hadi bakalım. Sizinle ilgili neler hissediyormuş ve size söyleyemiyormuş. Neler hissediyormuş ve size söyleyemiyormuş. Neler yapmak istiyormuş size söyleyemiyormuş. Ne yapmak istiyormuş ve size söyleyemiyormuş. Karşınızda olsaydı size neler söyleyecekti? Size karşı enerjisi ne yönde? Peki ne yapmayı planlıyor? Neler yapacak? Onu merak ediyoruz yani eyleminde sonuçta. Birinci deste, ikinci deste. Obje koyalım, yani obje değil de şundan koyalım. Birinci deste, kırmızı deste, ikinci deste, mavi deste. Birazcık siz odaklanın. Evet, birinci desteyle başlayalım.
Sizinle ilgili neler düşünüyormuş? Neler hissediyormuş? Neler hissediyormuş? Karşınızda olsaydı size neler söylemek istermiş? Size karşı enerjisi ne yöndeymiş? Eylemi ne olacak? Allah Allah. Yani bu aklınızdaki kişi tabiri caizse, yani hani ben şimdi bu desteği almayayım almayayım diyorum ama yani birazcık sizin aklınızdaki kişi dengesiz. Acaba ikizler burcu mu? Yani çoğu kişi zaten aslan koç yay enerjileri ne taşıyor ama yani bana sorsanız bu kadar dengesizlik sadece böyle e, ikizler burcu insanlara özel diyebilirim. Şimdi şöyle, bu kişi sizinle ilgili maalesef şu an enerjisinde ya daha yeni kavga etmişsiniz ya da böyle sizi söylemiyor ama derin duygularına baktığım zaman size güven, güvenmediğini de söyleyebilirim. Belki de çoğunuz bunu bir kişinin başka bir kişiye karşı duygusuna bakmışsınızdır. Belki de, de direkt kendiniz için bakmışsınızdır, bilmiyorum. Fakat bu kişi birazcık böyle kurnazlık ve hinlik sergilediğini de söyleyebilirim size karşı. Çünkü düşüncelerinde ve duygularında, yani duygularında e, aslında duygularında yeni bir e, nasıl diyebilirim, yeni bir e, dilim dönmedi bir dakika. Duygularında aslında sizinle e, böyle şey düşünüyor. Yani siz e, başka birisiyle ilişkiniz var belki de, hani bu ex partnerse siz başka biriyle ilişki yapmışsınızdır. Belki de siz kıskandırmak için aslında başka biriyle hani bir şeyler paylaşmışsınız. Bu kişinin duygularında da diyor ki aslında o beni çoktan bitirmiş. O başka biriyle ilişki yaşıyor ve şu an ilişki yaşadığı insanla çok mutlu. Yani çünkü bu aralar böyle sizin hayatınızda başka bir eril enerjinin olduğunu düşünüyor ve aslında başka birine aşık olduğunuzu düşünüyor. Yani bu şekilde bir düşünce içinde. Ve duyguya baktığımda diyor ki aslında birazcık böyle hinlik cinlik yapıyor. Birazcık böyle e, size karşı kızgınlığı var. Birazcık sizi dize getirmeye şey var. Yani belki de iki haya, iki tarafın hayatında başka insanlar var. Yani sizin de hayatınızda başka birisi var. Onun da hayatında başka birisi var. Ve aslında birazcık birbirinizin canını yakmak için belki de hani başka insanları hayatınızda almış olabilirsiniz. Yani iki taraf da aslında birbirini sevmediğini düşün. Yani bir ötekinin onu sevmediğini düşünün. Siz de artık o kişinin sizi sevmediğini düşünüyorsunuz. O da size artık hani onu e, o da onu sevmediğinizi düşünüyor. Yani birazcık böyle e, toksik bir durumdan, yani herkes böyle kendi egosunu, narsizmi, içindeki narsizmi böyle hani kurtarma derdinde olduğunu söyleyebilirim. Sizin aranızda bir üçüncü kişi durumu var. Bu bir kadın, bu bir dişil. Bu kişi her kimse sizi birazcık kötülüyor ona. Yani birazcık böyle e, ara bozuculuk yaptığını da söyleyebilirim. Ee, sizi birazcık nankörlükle suçluyor da diyebilirim. Yani ben ona yetemedim. O beni ondan dolayı bıraktı. Yani birazcık hani ee, işi bitti, menfaati bitti, beni bıraktı tarzında bir konuşma sergilediğini de söyleyebilirim. Ee, bir anne figürü var burada. Anne figürü kimse birazcık hani e, bu durumun ateşini yükseltmesinin sebep olmuş. Yani ateşin üstüne adeta tuz dökmüş de diyebilirim. Karşınızda olsaydı size ne söylerdi diye baktığımda diyor ki canım çok yanıyor. Aslında sana karşı seni kaybetmek istemiyorum. Fakat bu durumun ilerisine de düşünemediğim için aslında yerimden kalkamıyorum. Hani belki de bu şekilde bitmesi ikimiz için de daha iyi olurdu ee, diyebilirim. Ee, yani şu an belki de ikimiz bitik bir vaziyetteyiz. Belki de bittik, belki de hani bitmesi gerekiyordu. Belki birbirimizin canını çok yaktık. Belki de araya başka insanlar aldık. Bundan dolayı da aslında e, ikimiz de bir çıkmaz sokağın içine girdik. Yani biz istesek de hani bir araya gelemeyiz artık. Çünkü senin de hayatında başka birisi var. Buradaki e, eril enerjinden dolayı söylüyorum. E, belki de benim e, hayatımda da başka bir üçüncü kişi girdi. Ondan dolayı da artık bizim bir araya olmamız, hani beraberliğimiz birazcık imkansız ötesi bir şey. Yani yukarıya tükürmek gibi olur. Ee, sana karşı sevgim var mıydı? Zamanında seni gerçekten candan sevdim diyor. Seni kaybetmek istemiyordum. Sana karşı duygusal anlamda baya baya bağlıydım. E, fakat ben bunun altından kalkamadım. Yani her şey çok iyiyken birden böyle bu duruma gelmemiz ve saçma salak bir inatlaşmadan dolayı bu duruma gelmemiz e, benim canım baya baya yanıyor. Seni izliyorum, seni gözlemliyorum, sana gelmek istiyorum. E, fakat bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum diyor. Belli bir zamanda tekrardan sizinle bir iletişime geçebilir. E, tekrardan bir adım atabilir. E, fakat yani bu durum, bu kişiyle olan durumunuz neye benziyor biliyor musunuz? Bu kişinin gözünde diyor ki biz bir arada olsak da, bir ilişkiye başlasak da bizim ne bir ilerimiz var ne bir gerimiz var. Yani aynı noktada donup donup dolaşırız. Yani bir evlilik yok, tamam, belki de birbirimizden kopamıyoruz, ayrılamıyoruz ama e, bir ilerimiz de yok. Yani aynı noktada aynı şekilde bir ilişki sur- sürdürmek bizim için ne kadar hayırlı olur? Yani gerçekten mantık dışı mı? Yani birazcık hani bu toksik döngü, yani bize zarar veren bir ilişki durumundan bahsediyorum diyor. E, ikiniz de birbirinizi sevdiğinizi söyleyebilirim.
Ee, yani ikiniz de birbirimizi seviyorduk da diyebilirim. Yani bunu size söylemek isterdi yüzünüzde olsaydı. Fakat yani bu aralar size karşı ona dolduruşa getiren başka insanlar var ve siz de aslında bundan dolayı da gıcık olmuş olabilirsiniz. Çünkü burada karşılıklı olarak üçüncü kişilere şans vermek isteyen e, insanlar insanlar olabilirsiniz ve burada da şey söyleyebilirim. Eğer sizin hayatınızda e, bu kişinin hani aslında bu kişi sizin hayatınızda başka birinin olduğunu düşünüyor. E, eğer siz diyorsunuz ki bizim hayat, yani benim hayatımda başka birisi yok. Şöyle bir şey var. Sizin hayatınıza yeni bir insan gelebilir. Yeni bir ilişkiye başlamak isteyebilirsiniz. Fakat ta yeni bir e, ilişkiye başlama evresinde olduğunuz zaman, yeni bir ilişkiye başladığınız zaman bu kişi tekrardan size gelebilir. Belli ve uçlu bir zamanda. Bir haftalık, üç haftalık bir süreçten bahsedebilirim. Bir aylık bir süreçten de bahsedebilirim. Yani tekrardan sizin gündeminize düşebilir. Fakat şu anın içinde bu durumu bu kişi olumsuz olarak bakıyor. Ve aslında bizden bir cacık olmaz dediği bir durumdan bahsediyorum, bahsedebilirim burada. Ee, Burada birazcık hani kişinin aslında canı yandığından da bahsedebilirim. Yani hani size belki de canı yanık, kendi canı yandı diye sizin canınızı da yakmak isteyen birisinden bahsedebilirim burada. Ee, birazcık ketumdur, birazcık duygu cimrisidir. Ee, ama hala size karşı bağlılığı devam ediyor mu? Devam ediyor. E, fakat dediğim gibi iki tarafın da başka hayatında başka insanlardan bahsedebilirim maalesef ki şu anın enerjisiyle. Ve kartın mesajını okuyorum. Diyor ki karşılıksız aşk hayal kırıklığı. Şu an içinde bulunduğun durum olumlu sonuç vermeyebilir. İdealist olmaktan korkma. Aradığın aşk bir yerlerde bekliyor. Hayalindeki kişiye e, bolca imgele. Enerji olarak onu çağır. E, nasıl olmasını istiyorsan bunları tek tek kodla. Gece uykuya dalmadan en son saniyelerde onu düşün. Onu tanımasın, onu tanımasan da ruhen bağlantıda olduğunuza inan. Ona bekle, ona hazırlan, sevinçli, inançlı, istekli ol. Onunlaymışsın gibi yaşa. Olmuş bil. Yani çoğunuz artık bu kişiden böyle umudu kesip aslında nasıl bir ilişki istiyorsunuz ona dair böyle bir e, arayış içinde olabilirsiniz. Birçoğunuz için böyle ya e, bu kişi, hani bu aklınızdan geçirdiğiniz kişiyle aranızda mesafe var ya da hayatınızda gelen yeni insanla aranızda mesafe olabilir, şehir mesafe vesaire tarzında. Yani siz başka bir şehirdensiniz, mesela siz İzmirlisiniz, o mesela Urfalıdır ya da bu şekilde de olabilir diyebilirim. Ee, yani böyle yeni hayatınıza gelecek yeni insan vesaire bu. Ve dediğim gibi birinci deste bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Geçelim ikinci desteğe. Ben bunu buraya Okuyayım. Güzel okuyayım. Geldik ikinci destemize. Hadi bakalım aklınızdaki kişi sizinle ne hissediyor, ne düşünüyor. Şimdi şöyle bir tane de bu desteden alalım. Şimdi şöyle iki tarafta birbirine karşı büyük bir çekim hissediyor diyebilirim. Buradaki bu kişinin sizin sizinle ilgili düşüncesine baktığında diyor ki aslında onun bana karşı bir duygusu yok. O beni sevmiyor. O beni önemsemiyor. Ee, ondan sonra o beni fark etmiyor. O eğer bana önem verseydi bir şekilde bir sıcaklık gösterirdi. Ee, çözüm odaklı yaklaşırdı ama o çok e, umursamaz, çok soğuk, çok duygusuz davrandı. Ee, o yüzden de ben o dişil enerjinin beni sevmediğini düşünüyorum diyor bu kişi. Ve aslında böyle e, birazcık hani e, bu durum onu onu uzmuş. Yani bu daha önce kendi hayatında çok flörtözmüş, çok toymuş, böyle e, genelde ilişki istemeyen, sahiplenmeyen, çözüm odaklı davranmayan taraf kişi, e, kişi kendisi olduğu için bu sefer hani sizden aynı şeyi alamadığı için aslında kendisinin aynası olduğunuz için birazcık e, e, egosu kırılmış diyebilirim. Birazcık bu durum onu içten içe hasta ettiğini de söyleyebilirim. Şu an e, size karşı ıslak enerjisinde olduğunu söyleyebilirim. Sizinle böyle hani bir etkileşimde bulunmak istediğini söyleyebilirim. E, diyebilirim de diyebilirim. Bu kişi karşınızda olsaydı ne söylerdi? Karşınızda olsaydı aslında ben böyle ben merkezci ve böyle erkek egemen kafasıymışım gibi davranıyorum diyor ya. Her şey benim kontrolüm odaklı, odaklı, her şey benim vaatlerim ve örflerim ve isteklerime bağlıdır dedi, ne, diye demiş olabilirim.
Ama yani ben senin tarafından terk edilmiş gibi hissediyorum kendimi. Yani senin tarafından yetersiz hissediyorum kendimi. Ee, sana yalanlar söyledim. Belki de böyle çok böyle kendimden eminim. Belki de böyle hani e, sözü geçen birisiymişim gibi davrandım. Fakat senin tarafından aynı e, enerjiye de sahip değilim diye e, diyebilir miyiz size? Sizinle ilgili bir kişi bir, bir kişiyle konuşmuş fakat o kişi de sizinle e, ilgili dediği durum bu. O kız sana karşı bir duyguya sahip değil. O kız seni sevmiyor da demiş olabilir. Fikrin, e, o kişinin fikrini sormuş olabilir. Bu kişi siz çok bu kişiyle siz çok farklı e, kültürlerden olduğunuzu, yani sizin çok farklı olduğunuzu düşünüyor. Yani diyor ki onun belki de böyle e, daha muhafazakar, daha böyle kapalı bir aile yapısına sahip. E, siz daha açık, e, daha modern bir ailedensiniz. Ondan dolayı da aslında bu kişi hani e, bu e, durumu düşünüyor olabilir. E, kişi sosyal medya üzerinden size tekrardan böyle bir e, nasıl diyebilirim, e, yeşil ışık yakacak. Ya bir takip isteği ya bir böyle beğeni ya da böyle bir hikayenize yanıt verme. Ama bu böyle hani bir böyle e, birinin vefatını bahane ederek aslında size iletişime geçebilir. Birinin hastalığını e, hani bahane ederek sizinle iletişime geçebilir. Aa, çok üzüldüm vesaire tarzında. Yani böyle kötü bir olay ve bir durumu, bir hastalık veya bir yıkımı bahane ederek aslında sizinle iletişime geçebilir. Kişi sizden etkilendiğini söylüyor ve e, bu konuyla ilgili de ikili bir zamanda bazı konuşmalar yapacaksınız. Kişi, e, kişi size karşı bazı vaatlerde bulunabilir. E, burada dikkat etmeniz konu da ne biliyor musunuz? Bu kişi size karşı kendisini fazla büyük göstermiş olabilir. Aslında parası yok, belki de parası varmış gibi göstermiş olabilir. Yani bu tarz şeyler var. Ve dediğim gibi e, kendimi bu aralar yeteri kadar güven, özgüvenli hissetmiyorum diyor. Sanki sen beni takmıyorsun da, sanki beni kapı dışında etmişsin de bana karşı soğuk yapmışsın da diye böyle birazcık sılık sılık tavırlarda bulunduğunu söyleyebilirim. Ve kartın mesajını okuyalım. Diyor ki şunu asla unutmayın. Ruh eşiniz bir yerde, e, bir yerde pardon, ruh eşinizi aramanıza gerekmez. Siz ruhsal farkındalığınıza eriştiğiniz zaman o sizi bulacaktır. Çekim yasası ruhsal anlamda yaşamınıza gelecek. Aşkınız aslında size bazı manevi dersler vermek üzere de kapınızı çalıyor olabilir. Ruh eşinizle aranızda büyük bir çekim hissediliyor olabilir. Yani öyle bir e, kart geldi. Ve burada da e, çok fazla böyle sosyal medya üzerinden ıstaklanma vesaire tarzında şeyler var. M, D, H harfi birisi, H, S, Y, I, N harfi birisinin ve P harfi birisini çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. D harfi de var burada.
Ve e, bu kişi aslında size eğer yani bu kişi sizi flörtöz olarak görünse de aslında şöyle de bir şey var. E, siz bu kişiyi flörtöz gördüğünüz için aslında bu kişiye soğuk yapmışsınız. Fakat burada bu kişi de diyor ki eğer ben gerçekten bir kadına, bir dişil enerjiye güvenirsem onunla evlenirim. Yani ben sürekli böyle flörtöz kalacağım gibi bir halim yok ya diyor da diyebilirim burada. Fakat yani e, karşılıklı olarak birazcık böyle e, mesafe koymalar ve böyle e, kaçak davranma eylemleriniz olabilir. Yani siz de ona, o da size bu şekilde davranıyor olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ikinci destede bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.